Polikistik over sendromu her on kadından birinde gözlenen bir klinik tablodur. Polikistik over sendromu sadece kadınları üreme sistemini etkileyen bir hastalık olarak görülebilir. İşte kadınlarda adet düzensizlikleri, çocuk olmasında problem, aşırı östrojen üretimine bağlı olarak rahim kanseri riskinde artma, gebelik sırasında bazı komplikasyonlarda artma meydana getirebilir. Ama polikistik over sendromu sadece kadının üreme sistemini etkilemez. Polikistik over sendromu psikolojik, dermatolojik, endokrin ve kalp damar sistemini etkileyen bir hastalıktır. Şimdi psikolojik olarak kadınlarda anksiyete, depresyona eğilim, yeme ve uyku bozukluklarına neden olabilir. Endokrin sistemde ise insülin direnci, tip iki diyabet, metabolik sendrom gibi problemlere neden olabilir. Kalp damar hastalıklarında ciddi miktarda artma riski taşıyabilir. Dermatolojik olarak hastalarda sivilcelenme, kıllanma, akantoz nigricans dediğimiz vücudun belirli bölgelerinde cilt tonunda artmalara neden olabilir. O yüzden polikistik over sendromu sadece kadın doğum açısından değil, multidisipliner olarak yaklaşılması gereken bir durum. Hepinize sevgiler diliyorum.